Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün çok farklı şeyler yapacağız. İlk önce şunu almakla başlayalım. Geçen bölümden bildiğiniz üzere şurada bir tane makine vardı. Eşyalarımızı çeken bir tane makine. Nasıl kapatacağımızı bulamamıştık. Onun bir tane mekanizması varmış. Şurada, yel değirmenin altında. Şurada şu tepeye çıkmamız gerekiyor. Onun için de şuradaki vagonu şurada durdurdum gördüğünüz gibi. Onun için de şuradaki elektriği kestim. Şu borunun üstünden vagonun üstüne atlayacağız ve oradaki çatıya çıkacağız. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Bugün onu deneyeceğiz. Wilson'a yakalanmamamız lazım tabii ki. Bir de oradaki mekanizmayı bozmak için bir tane küçük bir eşyaya ihtiyacımız var. Mesela şu anahtar artık gerek yok. Onu biz alalım yanımıza. Şimdi yukarı doğru gidelim. Wilson'a yakalanmadan tabii. Hello. Wilson, elektriklerin yok ama. Allah ekber. Allah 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 Allah. Bizi duymamıştır umarım. Adam oraya gitmiş, kapan kurmuş. Tamam. Oraya gitmek için şuradan gideceğim. Atla şuraya. Tamam. Şuradaki vagonu takip edeceğiz. Haydi bakalım. Ama oradan gitmeyelim çünkü öbür taraftan çıkmamız gerekiyor. Şuradan. Adam beni nereden gördü lan? Burada şurada. Aa, elma makinesi bakın. Makine varmış orada. Aynen, kapıyı engelleyecek bir tane makine tutuyor oraya. Oraya nasıl gireceğiz acaba? Wilson dur bir sakin ol ya. Allah Allah. Burada işte gördüğünüz gibi kilise, okul ve fabrika. Başka şuradaki evler ve işte hastane gördüğünüz gibi. Oraya da bir daha gideceğiz. Evet. Şu sınırı aşmanın bir yolunu bulabilirsek. Şurada da benzin istasyonu var. Şurada tabelası mevcut. Başka bir de market. Aynen. Şurada da market var. Şuradan devam edelim o zaman. Bu ne ya? Bembeyaz bir şey yapmışlar. Bir de şuraya da atlayabileceğiz. Eğer oraya geçebilirsek. Şimdi geldik kritik yere. Evet, ilk atlama başarısız. İlk atlama başarısız. Ve akşam denk geldi. Ne güzel ne güzel.
Fener var mı fener? Bu ne? Şemsiye. Aslında şemsiye alıp şey yapacaktık ya. Neyse gidelim bir Wilson'u ölelim. Şimdi akşam akşam o işi yapmayalım bence. Gel yakala beni. Kanka yakalasana beni. Allah Allah. Yakala deyince de yakalamıyor. Şimdi Wilson'a gözükmememiz lazım dedim ve gözüktük. Allah. Aa, elektriği tekrar çalıştırmış. Ulan Wilson. Ulan Wilson. Ben sana elektriği çalıştırma dedim. Şu an arkamda. Şu an arkamda. Bu ne? Bir tane uyarı tabelası. Oh. Geliyordu ha. Adam gitmiş şeyi çalıştırmış ya. Şalteri bir daha açmış. Şimdi şunu şurada durdurmamız gerekiyor vagonu. Şu vagonu. Git bakalım sen. Ulan ne oldu? Ne oldu? Nasıl gördün beni? Aa. Hadi bir yokum, bakmıyorum sana. Bu tarafa gidemiyoruz. O ne ya? Çöp kutusu. Şurada bir tane arabalar var. Gördüğünüz gibi. Oraları da araştıracağız. Şu oyunumuzu iyice bir bitirelim. Ne kadar gizem varsa, girilmedik yer varsa oralara girelim ilk önce. Ya abicim abicim bak yine girdi. Lan bir git git bir dinlen ya. Zaten biz oraya gitmeyeceğiz. Şuraya gideceğiz ilk önce. Şalteri kapatıp şey yapacağız. Arkadaş nasıl gördü bu beni yine? Nasıl gördün sen? Bak nasıl koşarak geliyor elinde el feneriyle. Allah aşkına bir git evinde uyu ya. Bak hala görüyor. La oğlum. Oha, buraya kadar tutkal attı adam. Sen sabaha kadar atacaksın herhalde. Evet, adam illa benim gitmemi istiyor. Tamam gittim. Oldu mu Wilson'cum? Hadi git koş. Nereye koşuyorsun? Ama biz oraya gideceğiz ya. Adam gideceğimiz yerlere gidiyor. Kesin yine görecek. Tamam. Gidiyor. İnşallah tam yerinde durdururuz. 1, 2, 3. Şalteri indirince de duyuyor. Bayağı geliştirmişler bu konuda. Oldu mu acaba ya? Şöyle bir bakalım. Biraz daha mı ileri alsak? Olmadı ya. Biraz daha ileri almamız lazım onu.
Şöyle bir gidelim. Çalıştır. Durdur. La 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 gitme bak, şalteri açmaya gidiyor böyle. Şunu gözüktük mü sorun çıkmıyor. Tamam. Oldu mu? Olmuş ya, tamam. Tam kapının biraz daha şeyinde olması lazım. Olmamış gibi ama yine de bir deneyelim böyle. Şimdi bir Wilson'dan kurtulalım. Şu boruya çıktık mı zaten sıkıntı değil ya. Şey var mı bizde? Heh, tamam, bu da var. Artık ölmeyiz. İşin şeyi de şuradaki camlardan birini kırsaydım keşke. Wilson rahat bırakmıyor bizi ya. La kanka bir dur, sakin ol. Gitsem yakalar mı? Hadi yolla. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. İn aşağı, in aşağı, in aşağı. Tamam. Oha, uçtum havaya. Tamam, sakin. Sakin. Şuraya çık. Şuraya atla. Şu tren yolunu izle. Tamam, bir izleyelim şuradan. Ama bence olmadı. Evet, olmamış. Ben oraya nasıl atlayacağım? Şemsiyeyi alalım. Evet, olmadı. Olmadı arkadaşlar. Tren çok şeyde. Görme, görme beni, görme Allah aşkına ya. Görme beni ya. Oha, araba geçti önümden. Ya arkadaş sen ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah, kafayı ha, geliyor bak tipini. Neyse. <laughs> Başımın belası Wilson. Bizi rahat bırakmıyordu. Hareketlere bak, hareketlere. Ya Allah aşkına şu boruyu çıkacağız ya. Ha bak gitti, şarteri açtı, gördünüz mü? Ulan illa işimi bozacağım. Neyse. Zaten biz de açacaktık onu. Şimdi şu bir gitsin de. Mutfakta mı o? Kameralara çalışmaya başladı. Ya Allah bak. Arkadaş nasıl görüyorsun sen ya? Aa. İmkansız görmesi yani, bizi oraya nasıl görüyorsa.
Bak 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 bak. Ulan camı kıramadım. Ulan sen de yarışırım ben. Yarışırım diyeceğim de şalteri kapatmadan nereye gidiyoruz? Tamam. Şükür. Şu yandan çıkmasın da. Şimdi şeyimiz geliyor. Aa bak dışarıda. Ulan dışarıda. 3. La buradayım, buradayım. Gel gel. Heh. Şalteri açma da. Ya Allah, çok erken basmış. Allah ne oluyor? Birazcık daha ileri almamız lazım onu. Şş, hayır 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 hayır. Buradayım buradayım. Şş. Ah, aman şalteri açma. Allah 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 Allah. Kaç. Kaç. Oldu mu birazcık daha mı? Tamam böyle deneyelim, boş verin. Bak şalteri açarsan kan çıkar burada. Heh, aferin. Bak tepeme şey koymuş. Su dolu kova koydu. Buraya da koymuş. Ulan WILSON bak baga sokuyorsun. Başka yaptığın bir şey yok. Adam beni baga sokarak yakalıyor ya. Tamam. Şuraya çık. Bu sefer olacak. Bu taraftan gitmeyelim. Tren orada. Şuradan aman diyeyim düşmeyelim. Şunu alalım. Ne olur ne olmaz. Evet, o aletin sesini de duydunuz daha demin. Duraktayız. Çok zor bir görev ama başka yolu yok galiba buradan çıkışın. Çok mu uzak ya? Heh, çıktım buraya da. Çok uzak be. Olmayacak bence. La bir saatten ya. Tamam. Hazır mıyız? Allah! Atladım. Tamam. Şimdi şuradan şuraya atlamamız lazım. Tamam. Nice. Evet arkadaşlar, şu an Wilson'un evinin en tepesindeyiz. Zirve gibi bir yer yani. Şurada şifre vardı Alpha 3'ten bildiğiniz üzere. Şurada tekrardan gösteriyorum bunu. Aa, şuraya bir tane meydan yapmışlar. Şurası da Alpha 3 marketi. Ne yazıyordu? Yani Golden Apple süpermarketi. Benzinlik, tabela. Ek olarak şuraya arabalar eklemişler. <clears throat> Ondan haricinde şurada bir tane garip bir ev var. Hastane.
O ne lan? Ha. Şurada ne olduğu belirsiz bir tane yapı var. Şurada şehir, fabrika, kilise, mezarlıkın olduğu yer, bir de şey işte. Şimdi arkadaşlar, aşağıdaki makine vardı biliyorsunuz. Bu makineye şuraya bir şey atarak. Oha. Ulan WILSON, neler yapmışsın sen buraya. Şimdi şunu şuraya koyuyoruz. Ve bozuluyor. Bozuldu. Evet, şu an makinemiz durdu. Şimdi makineye doğru gidelim. Onun haricinde şuraya girebiliyoruz mu? Hayır, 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 hayır. Giremiyormuşuz. Öbür tarafa nasıl geçeceğiz? Düşün. Allah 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 Allah. Buraya kutu mu getirmemiz lazım acaba? Durun, şöyle bir şey deneyeceğim. Oo mama. Hayır, hayır, hayır. Olmadı arkadaşlar. Neyse, makineyi şu anda durdurduk. Makineye doğru gideceğiz. Bir tane tohum bulmuştuk. Onu da şuraya ekin demişsiniz. Onu da yapacağım. Ama ilk önce şu Wilson'dan kurtulmamız gerekiyor. Tamam. Şuradan aşağı atlıyoruz. Evet arkadaşlar, makinemiz durdu. Yani durmuş olması gerekiyor. Şu an makineye doğru gidiyoruz. Makine neredeydi ya? Ha, şeydeydi, şurada. Orası kapalı yalnız şu an. Şuradan gidelim. <clears throat> Haydi bakalım. Bizi neler bekliyor? Göreceğiz. Orada bir tane yeşil anahtar vardı. Onu alacağız. <clears throat> Koş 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 koş. Evet, burasıydı. Şu an bir ses duyulmuyor. Çık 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 çık. Evet, durmuş. <clears throat> Evet arkadaşlar, makinemiz durmuş. Magnet gun'ımızı alalım. El frenimiz ve şu anahtar lazım bize. Heh, önemli olan bu anahtar. Tamam, başka bir şey var mı? Yok. Evet, yok. Şu anda elimizde her şey var. Şöyle bir gelsin bu. Hazır gelmişken abi düştüm. Şöyle bir evin etrafına gidebiliyoruz mu ya? Şuraya çıksana. Tamam. Abi adam buraya geldi. Merhaba WILSON. Oha, uzaya attı. Tamam, şu anda bir tane yeşil anahtarımız var. Magnet gun'ımızı şuraya koyalım. Şemsiye dursun. Bu da dursun. Yeşil anahtar.
Bir tane kutu alalım. Tamam. Yeşil anahtar nereye açıyor? Ulan yine kova koymuş buraya. Şu an elektriği olmadığından dolayı şeyler de açılmıyor. Bir de şurada bir yer vardı. Neredeydi o? Burası değil. <clears throat> Şu karşı tarafa da şeyle geçiliyor ama. Evet, şunun amacını içine bir şey at demişsiniz. Onu deneyeceğim şimdi. Şu kutuya... Ana olmadı. Hiçbir şey olmuyor. Bir daha aç şunu. Bunun amacını hala anlamadım ben. İçine ne atacağız biz bunun? Şöyle bir at. Atılmıyor. Hala bunu çözemedik. Burası kilitli. Buradan niye geçemiyor ya? Ha, tamam. Şurada bir tane ekilecek bir şey vardı. Nerede o? Ölüyorduk lan. Tamam. Evet, şurada. Ver bana bunu bakayım. Tohum. Bakalım dediğiniz doğru mu? Ben niye buraya geldim? Bilmiyorum. Ha, bir de jeneratörü açıp şurayı açacaktık. Onda öbür bölüme kalacak herhalde. Tamam. Şimdi şu tohumu yapalım ilk önce. Bakalım olacak mı? Allah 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 Allah. Dur, WILSON nerede? Bunu görelim de. Ne oldu? Bir şey oldu mu? La adam arkamdan gelmiş. Fake attı bana. <laughs> Bir de oraya ektik mi biz? Ne oldu ya? Anlayamadım. Şu mu? Ekildi galiba. Bir de sulayın dediniz. Sulamak için şey vardı burada. Heh. Alacağım mı? Ne oluyor lan? Ha, şeyi açtı. Elektriği açtı. Gidelim bir sulayalım şunu bakalım ne olacak. Sulanıyor mu? Sulanmıyor. Bakalım ne olacak bu. Ektik, ekildi mi, ekilmedi mi anlayamadım ama. Tamam, şimdi şu yeşil anahtar, aha geliyor bizimki. Arkadaşlar şu yeşil anahtar büyük ihtimal şurayı açıyor. Evet, burası, evet. Allah buraya. Şu an kilidi açtık.
Ne oluyor lan? Hayda, bura nere? Lan bunlar ne? Oo! Öldüm. Bunlar öğrenci mi? Burası galiba Alpha 4 okulu. Şu an zil çaldı. Yerlerine geçtiler. Allah Allah Allah. O neydi be? Hocaları mı geldi? Tövbe estağfurullah. O zaman şu dolapları saklanacağız herhalde. Aynen, zil çalacak. Zil çaldı. Ama şurada bir tane hocaları gidiyor. Gir şuraya. Uuu. Tövbe estağfurullah. Tamam, yaptık şu anda. La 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 la, niye çıktım ben? <laughs> Yanlış duydum. Teneffüs ziliymiş. Ders zili zannettim. Şimdi şurada bir tane hocaları var. La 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 la. La bir git la. Oo! Yakaladı. Gel şuraya gir. Tamam. Hocaları var. Seslere bak ya, çok korkutucu. Tamam, çaldı çaldı. Koş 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 koş. Nereden geleceksin? Kanka dur. Kanka. Of, tamam yaptım. Çok manyak da ses çıkarıyor ha. Tamam, şimdi ders zili çalsın. Tiplere bak ya. <laughs> Tamam. Hocaları var burada bir tane. Allah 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 Allah. Şu an arkamızdan geliyor olmalılar. Şu an arkamızdan geliyorlar. Gir şuraya. Geldiler mi? Tamam. Takip edilmiyoruz. Burası nere ya? Oha, saat var. Burası galiba Alpha 4 okulu. Zil yine çalıyor. Filan milan. Evet, şöyle bir şey. Aynen öyle döndükçe zil çalıyor. Devam edelim. Burada bir tane tahtada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Raza Buski Mangarhat ne yazıyor? <laughs> Tövbe estağfurullah. Anlayamadım. Tekrar çıkışa geldik. Giriyoruz. Girdik.
Neredeyim ben? Aa, geri döndük. Allah Allah Allah. Aa, bitti, bu kadar mıydı? La. Bu kadarmış arkadaşlar. Yeşil anahtarın sırrı buymuş. Peki. Elektriğini bir daha keseyim seni. Tamam. Bugün makineye durdurduk. Anahtarımızı aldık. Gizemli bir okula gittik. Ne yaptığımız amaç neydi <laughs> anlayamadım ama bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki Hello Neighbor bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.